Çok teşekkürler her şey için. Yarın görüşürüz.
Hı hı.
İyi günler, görüşürüz.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Görüşmeye geçti ha. İyi bir ailesi olacak çocuğumuzun.
Evet evet, böyle bir ailede bizim Mavi'ye bulabilirsek.
Mahir Bey...
Ne Mahir Bey Allah aşkına? Çocuk on yaşına geldi ya. Sen on yaşında bir çocuk isteyen aile gördün mü? Hepsi bebek peşinde. Sırf bu yüzden yıllarca bekliyorlar. Hayır bizimkileri de görseler, tanısalar, sevecekler belki ama dosyalarına bile bakmıyorlar. Sırf ön yargıları yüzünden onlar çocuksuz, bizimkiler de ailesiz öyle bekleşip duruyorlar. Bizim elimizdeki çocukları bir an önce bizim aile bulmamız gerekiyor. Bak diğer çocukların yanına şimdi bir Zeynep eklendi.
Zeynep'in annesi gelip onu alacak.
Ha alacak. Alacak. Nereye alacak? Dün geldi çocuğu bıraktı gitti.
Nasıl bıraktı? E ben gelip alacağım demişti çocuğumu.
Yahu senin dünyadan haberin yok be. Ben sana demedim mi? O kadın o herif yüzünden çocuğu ortada bırakır diye. Dedim mi demedim mi?
Zeynep nerede şimdi? Zeynep nasıl?
Aşağıda yemek yiyordur belki. Bilmiyorum nerede.
Ben çocuğa gittim bir de umut verdim. Gelip seni annen alacak dedim. Benim Zeynep'le konuşmam lazım.
Ya ne konuşacaksın sen onunla? Bırak şimdi çocuğun ayarıyla falan oynama ya.
Çocuklar, Zeynep, ders mi çalışıyorsunuz?
Ayşegül abla, beni bunların çocuğu yapar mısın?
Zeynep sen, sen bunları... Aman Allah'ım, bunların burada ne işi var? Hayalet. Ben bunları hayalete vermiştim. Bestiyere bırakacaktı. Bunların burada... Hayalet!
Ama burada duruyordu.
Hayalet bunlar niye burada? Niye poşetleri buraya getirdin? Çocuklar çok özür dilerim. Sizin bunları görmemeniz gerekiyordu.
Ama neden? Hayallerindeki çocuğa mektup yazmışlar. Belki de o çocuk benimdir.
Evet. Bravo. Aferin. İşte böyle yapacaksınız. Ne güzel kendine göre uygun aileyi buldu işte. Buyur bakalım. Aferin.
Mahir Bey. Güzelim çocuklar çok özür dilerim. Ben bunları ortada bırakmamalıydım ama... Zeynep'ciğim biz istediğimiz aileye gidemeyiz ki.
Niye ki?
Neden? Evet. Buyur bakalım. Neden? Neden?
Canımızın istemediği aileye mi gidebiliriz? Ben Jülüfi'den başkasına gitmem. Bana ne?
Ben de piyanosu olan bir aile istiyordum ama bulamadım.
Biz ayrılmak istemiyoruz ama hepsi tek çocuk istemiş.
Ayrılmak istemiyorlar da hepsi tek çocuk istiyor diyor.
Çocuklar, e, bakın şimdi ailelerin belli bir sıralaması var. Aileleri biz belli bir sıraya alıyoruz. Sonra siz de kendi yaş grubunuza göre belli bir sıraya giriyorsunuz. Biz sadece o yaş grubundaki çocuklarla o aileleri birleştirebiliyoruz. Yani ben bundan başka hiçbir şey yapamam.
Ya ama ya, ya, ya ben istiyorum.
Ya ama of ya.
Bizim ne isteyip istemediğimiz kimsenin umurunda değil de ondan.
Mavicim olur mu öyle şey? Tabii ki umurumuzda. Yani sizin de istemediğiniz, beğenmediğiniz aileye gitmeme hakkınız var.
Onların karşısına süslenip püslenip çıktıktan sonra var. Hem biz onların dosyalarına bakalım. Niye onlar bizimkine bakıyor ki?
Neden? Hı?
Yarın Zeynep'in annesine gideceğim. Çocuğa evlatlık verecekse bazı evrakları toparlamam gerekiyor. Mahir Bey, çocuklara bu konuyu unutturun lütfen. Akıllarına yanlış şeyler sokmayın.
E ne yanlış var bunda? Çocukların gidecekleri aileleri seçmeleri hakları değil mi?
Kuralları ben koymuyorum.
Ama kuralları yorumlamak senin elinde.
Hmm. Hay ya kim kızım bu dan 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 bu saatte? Git bak şuna ya.
Ne bileyim aşkım ya.
Saat daha on bir ya. Yuh be kardeşim.
Geldim tamam. Geldim tamam. Siz miydiniz? Ben e, şey...
Merhaba Lale Hanım. Beni içeri almayacak mısınız?
Ha yok tabii. Buyurun. Uyanamadım da ben daha, buyurun. Aşkım hı. Sen bir odaya geçsene.
Bu da ayak yolu yaptı burayı.
Zeynep'i bırakmışsınız.
Öyle oldu evet.
Bana alacağım demiştiniz ama.
E alacaktım da işte olmadı. Ne yapacağım?
Öyle çocuğa söyleyip gitmişsiniz de yapmamız gereken işlemler var. Çöp atmıyorsunuz sonuçta.
Tamam yapayım ne yapılacaksa.
Lale Hanım, kızınız o sizin, yapmayın. Bir adam için kızınızı bırakacak mısınız gerçekten? Nasıl hevesle bekliyordu sizi, dakikaları sayıyordu. Canınız o sizin, yapmayın ne olur. Bırakmayın kızınızı. Bırakmayın Zeynep'i. Bak bu yaşa kadar büyütmüşsünüz, getirmişsiniz. Zeynep'in size ihtiyacı var.
Tamam, imza mı atılacak, ne yapılacak yapayım ben. Halledeyim.
O gün gelip alacağım dediğinizde Mahir Bey size inanmamıştı ama ben sizi savundum. Meğer ne kadar haklıymış.
Lale, hadi gülüm imza mı atacaksan ne yapacaksan bir an önce hallet de gideceğiz.
Hı hı. Beyefendi siz çıkar mısınız? Çocuğun yasal vasisi değilsiniz.
Ne olmuş değilsek? Biz de az kahrını çekmedik.
Yasalar önünde bir hükmünüz yok. Annesiyle konuşmam gerekiyor.
Aşkım, sen bir gelsene benimle dışarı ne olur ya. Bir gel aşkım. Bir gel. Aşkım, sen bir git kahveye falan uğra. Ben zaten sen gelene kadar onu yollamış olacağım.
Kim oymuş kızım ya? O kimmiş? Memursa memurluğunu bilsin, ona hesap mı vereceğiz?
Tamam.
Gitmiyorum bir yere.
Aşkım ne olur bak ben gerekeni yapacağım diyorum sana Hakan. İmzalayacağım bir tanem, ne yapacağım?
Hadi inşallah. Bak, ya bu işi halledersin, yoksa ben de yokum ha ona göre.
Bakın sizin de içinize sinmiyor. Seviyorsunuz işte kızınızı. Henüz geç olmadan gelin alın Zeynep'i. Ya bu adam bugün var, yarın yok. Ya sizin çocuğunuz?
Öyle mi? Çok mu biliyorsun sen? Ben çocukken neredeydin kızım sen ya? Ha? Neredeydi senin gibiler? Beni niye kurtarmadınız? Ben nasıl büyüdüm haberin var mı senin? Ha? Haberin var mı ya? Anlatayım mı?
Lale Hanım.
Ne hanımı be? Hanım hanım değilim ben, ne hanımı? Daha Zeynep kadarken neler yaşamışım ben be? Anam da vardı, babam da vardı da ne oldu? Keşke olmasaydı. Keşke beni de yuvaya bıraksalardı da belki o zaman. Bak bana bakınca Zeynep bu dünyanın en şanslı çocuğu, tamam mı? Anlıyor musun? O senin bugün var yarın yok dediğin adam da benim aşkım. Bu hayatta beni seven tek insan. Ben onun için ölürüm de her şeyi de yaparım. O yüzden öyle benim karşıma geçmişse üstte üstte konuşma bana. Ne biliyorsun ver. Ver ne yapılacaksa yapayım bitsin gitsin. Ver.
Eğer o adam sizi gerçekten sevseydi çocuğunuzdan ayırmazdı. Ama siz bilirsiniz. Buyurun.
Buraya mı? Nereye? Buraya mı?
Evet. Bu da Zeynep'e evlatlık vereceğinize dair feragatname.
Ne evlatlığı be? Ne evlatlığı vermiyorum kimseye. Devletimden iyi mi bakacaklar ya? Kalsın yuvada. Gelip görürüm arada.
Arada gelip görecekmiş. Terbiyesiz kadın. Sen el alemin adamı için çocuğunu bırakacakmış.